Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün gelen penaltı etkinliğinde bedava kalıcı Liverpool seti kazanacağız. Şuradan istediğiniz futbolcuyu seçiyorsunuz. Bu futbolcuyla yaptığınız görevlerden şut çekip gol atmaya çalışacaksınız. Örnek şuradan verilen görevleri yapıyorsunuz. Günlük 4 tane futbol topu kazanıyorsunuz. Kazandığınız futbol topları ile şurada hani yetersiz futbol topu yazıyor ya. Orada şut çekme butonu gelecek. Şu ok sağa sola doğru gitmeye başlayacak. Sağa sola gittiğinde büyük ihtimalle hangisinde hani mesela tam tuşa bastığınızda durduracaksınız. Ben sadece günlük giriş yaptığım için almıştım bir tane futbol topunu. Aldığım futbol topuyla tam 3'ün üstünde durdurarak bir tane gol attım. Bunu 110 yaparsak bedava şurada Liverpool ev sahibinin setini kazanacağız. 15 gün çanta veriyor, 15 gün paraşüt veriyor, sandık kuponu ve malzeme kuponu veriyor. Bunlar önemli değil. Evet, bu 13 gün sürecek. İyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde büyümeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka yeni gelecek olan etkinliklerden sizi haberdar ederiz ya. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.